Turizm kenti Antalya'da kısıtlamadan muaf tutulan turistler, denizin ve güneşin tadını çıkardı. Sahillerde özellikle Rus turistlerin yoğunluğu göze çarptı. Turizmin başkenti Antalya'da dün hava ve deniz suyu sıcaklığı on sekiz derece, nem oranı ise yüzde altmış dokuz olarak ölçüldü. Kısıtlamadan muaf tutulan yabancı turistler de soluğu dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde aldı. Nisan ayı olmasına karşın yakıcı güneş eşliğinde uzun süre güneşlenen turistler, denize de girerek bol bol yüzdü. Bazı turistler sahil bandında spor yapmayı tercih ederken, polis ekipleri maske ve mesafe konusunda denetimler gerçekleştirdi. Sahildeki yoğunluğun geçtiğimiz aylardaki kısıtlama haftalarına göre daha fazla olduğu dikkat çekerken, özellikle Rus turistlerin yoğunluğu da göze çarptı. Rus turistler bol bol güneşlenip, Akdeniz'in serin sularında uzun süre kulaç attı.